Evet, hepinize merhaba dostlar. Bu videoda size hangi brokerları vesaire kullanabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Yani nerelerde işlem yapabilirsiniz. İlk önce direkt konuya gireceğim. Kripto için O K X veya Binance kullanabilirsiniz. İkisi de güvenilir e, firmalar. İkisinden de işlem alabilirsiniz. Ben O K X tercih ediyorum ama siz ikisinden birini kullanabilirsiniz. Yani hiçbir fark olmayacaktır. Bir dolandırılma falan yaşamayacaksınızdır. Çünkü tüm dünya bunları kullanıyor zaten. Onun dışında e, Nasdaq Forex için de fon hesapları kullanılıyor Türkiye'de. Ben yurt dışında yaşadığım için live hesap da kullanıyorum. Fon hesabı çok kullanmıyorum çünkü e, benim oturumumla alakalı bazı problemler oluşturuyor. Ama fon hesabı için Türkiye'dekiler için fon hesabı çok daha mantıklı. Yüksek meblağda parası olanlar için de live hesap daha mantıklı. Yani e, normal bir aracı kurumla fon hesabı olmayacak şekilde. Yani yüksek miktardan kastım elli yüz bin doları olan kişilerden bahsediyorum. Öyle beş on bin dolarınız varsa sizin için fon hesabı çok daha mantıklı olacaktır. Veya elli, yüz, iki yüz dolarınız varsa. Yeni başlayanlar için de söylemek istediğim şey şu. Yüksek miktarlarla işlemlere başlamamalılar. Öğrenme aşamasında düşük miktarlarla parayla başlamaları çok daha sağlıklı olacak. Neden? Çünkü dostlar bu işe girdiğinizde bakın bu işi öğrenmenin yolu para kaybetmek. Neden? Çünkü zaten parayla işlem yapıyorsunuz. Yani daha zaten işleme girdiğinizde girdiğiniz andan itibaren spread ve komisyon aldığı için zaten para kaybetmeye başlıyorsunuz. Yani siz zaten para kaybederek başlıyorsunuz bu işe. Ama şöyle bir olay var. Yani şey gibi düşüneceksiniz. Bu bir iş ve siz diyelim ki bir restoran açarken öncesinde bir miktarda para ödüyorsanız restoranın maliyetlerine, burada da bir para kazanmak için bir miktarı riske almanız gerekiyor. Bu şekilde çalışıyor aslında trading zaten. Bunlardan bahsettik. Onun dışında Nasdaq Forex için, fon hesabı için F T M O, Beshares bir de E sekiz Markets var. Bunları kullanabilirsiniz. Şu anda en güvenilirleri bunlar. Ya bunlardan çok fazla şaşmanızı şey yapmam yani sizi önermem çok şaşmanızı. Bunlar şu anda en güzelleri. Peki fon firmaları neler? Biraz da bundan bahsedeyim. Dostlar fon firmaları şu. Hatta şurada açtım bir tane örnek olsun diye. F T M O. Şimdi dostlar burada diyelim ki sizin seksen dokuz euro paranız var, tamam mı? Yani yüz euro paranız olduğunu varsayalım ve trade yapmak istiyorsunuz. Şimdi trade ile yüz euro ile bunu kasa yönetimi videosunda anlatacağım. yüz euro ile trade'de biz genellikle yüzde bir, yüzde iki, yüzde üç maksimum olacak şekilde işlemler alırız. Siz şimdi yüz dolarınızı, diyelim ki yüz dolar var. Bunun yüzde birini kazanır, kazanacak olursanız bir dolar kazanmış olursunuz. Ve bu hiçbir anlam ifade etmez yani bir iş, yani boşuna bir işlem almış olursunuz aslına baktığınızda. Öğrenme aşamasında iyi çünkü kaybınız ve kazancınız az olduğu için daha rahat öğrenirsiniz ama bir yerlere geldikten sonra yani bir dolar kazanmak için saatler boyu uğraşmanıza değmeyecektir. Burada amacımız ne?
Amacımız şu dostlar. Bakın bir de şöyle bir şey var. Eğer yüz dolarla işlem yapanlar genellikle şöyle oluyor. bir dolar onlara yetmediği için yirmi dolara riske atıyorlar. İşte kırk dolar kazanmaya başlıyorlar vesaire. Ama yüzde on, yüzde yirmi gibi riskler aldığınızda, kasa yönetimi videosunda yine anlatacağım dediğim gibi. Ya şöyle bir mantık var dostlar. yüz doları yüzde elli düşürürseniz, bakın yüz dolar, diyelim ki siz her işlem başı yüzde on risk alıyorsunuz. Ve beş işlem üst üste kaybettiniz ki bütün dünyanın en iyi trader'ı da olsanız bu gerçekleşebilecek bir şey. elli dolar kaybetmiş olursunuz yüzde on risk alırsanız. Bakın yüzde on risk aldınız, beş işlem açtınız, beş de üst üste kayboldu, elli dolarınız kalır. Peki bu elli doları yüz yapmak için ne kadar para kazanmanız gerekir? ikiye katlamanız gerekir. Ama siz beş işlem, diyelim ki beş işlem, beş işlemin hepsini yüzde iki risk attınız ve yüz dolar bakiyeniz vardı. beş işlem aldınız, yüzde iki risk aldınız ve hepsini kaybettiniz. Artık seksen dolarınız var. Yani yüzden seksene düştünüz. seksenden yüze geri çıkmak, bakın yüzde yirmi düştünüz ama geri çıkarken de yüzde yirmiden biraz daha fazla kazanmanız gerekiyor. Ama burada direkt iki x yapmanız gerekiyor. Yani bunlar çok önemli şeyler. Bunu kasa yönetimi videosunda anlatacağım. O yüzden böyle yüz dolar, iki yüz dolar, bin dolar gibi meblağlarınız varsa sizin için fon hesabı en iyisi olacaktır. Fon hesabı ne? Şimdi Emre fon hesabı, fon hesabı diyorsun. Bu ne? Dolandırıcı mı bunlar? Dostlar bu firmaların hiçbir dolandırıcı değil. Dünyanın en güvenilir firmalarından üçü bunlar zaten, yani en güvenilirlerinden ilk üçü. F T M O en güvenilir diyebilirsiniz. Burada dostlar siteye girdikten sonra burada diyelim ki sizin yüz euro paranız var. yüz euro ile hiçbir şey yapamazsınız trading'de öğrenmekten başka, yani para kazanamazsınız, düzenli gelir elde edemezsiniz. Peki paramızı nasıl büyüteceğiz? Geldiniz F T M O'ya. U S D balance on bin dolar. Bakın dostlar on bin dolarlığı seçtiniz. Burada doksan euroya satılıyor şu anda. Peki bu ne demek? Dostlar siz on bin dolarlık size bir hesap veriliyor. İki tane aşamanız var. Tamam mı? Nasıl yani? Siz bunu satın alıyorsunuz. Buradan on bin dolarlığı seçtiniz. Buradan başladınız ve satın alıyorsunuz bunu. Size bir hesap veriliyor. İlk aşama. İlk aşamada on bin dolarlık bir hesabınız var ve bir günde beş yüz dolar kaybedemezsiniz. Bunların içine girerseniz yazıyor. Türkçe'ye çevirip bakabilirsiniz. İngilizce olmasından korkmayın. Hepsini translate'e atıp yazabilirsiniz. Bakabilirsiniz yani. Para çekerken falan hiçbir problem yaşamazsınız. Sıkıntı yap- yaşamayın. Veya dolandırılmazsınız. Burada diyelim ki on bin dolarlık hesap aldınız. Bir günde beş yüz dolar kaybederseniz hesabınız gidiyor. Yani şöyle düşünün. on bin dolarlık size bir hesap verecekler ama iki tane sizden adım istiyorlar. Bu adımları başarıyla tamamlarsan adam sana diyor ki sen bana doksan euro dedin ama ben senin iyi bir trader olduğunu düşünüyorum. Bu iki aşamayı da geçtiğin için. Üçüncü aşamada artık sana on bin dolarlık bir hesap veriyorum. Kazanırsan yüzde sekseni senindir diyor. Diyelim ki on bini sallıyorum ki yirmi bin euro yaptın. on bin euro arttırdın. sekiz bin euro senindir diyor.
Dolar pardon. Şimdi burada birkaç tane kurallarımız var. Bunlara kendiniz de bakabilirsiniz. Bastığınızda altta çıkıyor. Diyelim ki günde beş yüz dolar kaybedemezsiniz. Yani yüzde beş paranızı kaybedemezsiniz. Onun dışında genel olarak on binden dokuz bine paranızı düşüremezsiniz. Yani yüzde on düşüremezsiniz. Bu iki şartı hallet, yani bunlara takılmadan paranızı on bir bin euro yaparsanız da dolar şey oluyor. Birinci aşamayı geçmiş oluyorsunuz. İkinci aşama çok daha basit. Yine beş yüz dolar kaybetmeyeceksiniz, bin dolar kaybetmeyeceksiniz. Yani beş yüz doları bir gün içinde kaybetmemeniz gerekiyor. bin doları da genel olarak kaybetmemeniz gerekiyor. Ve on bin beş yüz yaptığınızda ikinci aşama da bitiyor. Bu şekilde üçüncü aşamaya geçiyorsunuz ve artık on bin dolarlık bir hesabınız var. Yine kayıp riskleri aynı. Yani on bini dokuz bine düşürürsen tekrar gidiyor hesap. Ama para çekme konusunda da diyelim ki on bini on beş bin yaptın. beş bin doların yüzde seksenini kazanabilirsin. Yani burada seksen dokuz euroya aldığın bir on bin dolarlık hesaptan belki iki üç bin dolar bile kazanabilirsin. Belki daha fazlasını da kazanabilirsin. Bunu yapanlar var. Bu şekilde fon hesaplarıyla düşük meblağlarla iyi kazançlar elde edebilirsiniz. Tabii ki de bunlar çok zor. Şu an böyle hızlıca anlattığıma bakmayın. Yani bu challenge'ları geçmek o kadar basit şeyler değil. İlk başta kendinizi e, grafiklerde geliştirmeniz gerekiyor. Bu videoda genel olarak nerelerde işlem yapacağınızdan bahsettik. Dediğim gibi Forex için, e, Nasdaq ve Forex için Türkiye'de çok fazla bir firma yok, güvenilir firma yok. Ben Almanya'da Interactive Brokers kullanıyorum. Onun dışında başka bu konuda söyleyebilecek bir şey yok. Ha, Forex için Türkiye'de bazı firmalar var. Bunu araştırırsanız bulabilirsiniz. Hatta bankaların bile şeyleri var ama kaldıraçları çok düşük. Yani düşük meblağ işlem yapacaksanız yine hiçbir anlamı olmaz. Dediğim gibi Türkiye için en mantıklıları fon hesabı olarak gözüküyor. Ki zaten fon hesabı her ülke için mantıklı. Yani şu an sadece Türkiye için değil. Çünkü diyelim ki burada o yüz bin dolarlık bir hesabı beş yüz kırk euroya alıp eğer bunu geçtiğinizde belki beş on bin dolar para çekebilirsiniz veya daha yüksek. Yani ne kadar kazandığınıza bağlı. yirmi, otuz, kırk, elli bin dolar çekenler bile var. Bu şekilde bu videoda da bunları anlatmak istedim. Şimdi diğer videoya geçelim.